Evet hocam, öncelikle geçmiş olsun diliyorum. Çok büyük bir deprem atlattık. Sizden son durum değerlendirmesini alabilir miyim?
Yani görülmemiş ölçekli 3 yıkıcı depremden sonra bizim bu konuda yapabileceğimiz aslında ilk değerlendirme depreme ne kadar hazırlıksız olduğumuza yönelik olarak çarpıcı bir tokat yememizdi açıkçası, tabiri caizse bunu söylemek durumundayım. Çünkü depremlere hazırlıklı olmak demek riski indirgemek demektir. Bildiğiniz gibi tehlike ve risk farklı kavramlar. Yani tehlike fay zonlarının ortaya çıkardığı deprem potansiyelidir ki insanoğlunun buna yapabileceği hiçbir şey yoktur. Ama insanoğlunun yapabileceği bir şey varsa o da tehlikenin farkına varıp riski doğru planlamak, riski azaltıcı yönde adımlar atmak ve afetlere hazırlıklı olmak olarak tanımlamak gerekir. Peki o zaman hani bu genel tanıma baktığımız zaman yani riski azaltacak adımlar ne olabilirdi? Tek bir çözümü vardı bunun. Deprem, zemin ve o zemine inşa edilecek olan yapının birbirleriyle doğru kurgulanmasıydı. Biz bu üçlü kurgulamayı maalesef başaramamışız. Depremin büyüklüğü ile ilgili olarak ve fay zonlarının deformasyon kuşaklarımızın, yani Doğu Anadolu fay zonu önemli bir 600 kilometre uzunluğunda büyük bir deformasyon kuşağıdır. Özellikle çok yıkıcı deprem üretme potansiyelinin olduğunu bir yer bilimci olarak yıllarca anlattık yani. Birçok televizyon kanalında da özellikle İstanbul depreminden sonra, Elazığ depreminden sonra özellikle ve malumunuz Sistem depreminden sonra, yani İzmir'imizi etkileyen o sistem depreminden sonra birçok kanalda bu fay zonlarına dikkat çekip buralardaki yerleşim alanlarının özellikle yapıların sağlığının izlenmesi, uygulamadaki eksikliklerin giderilmesi ve denetleme mekanizmalarının etkin bir şekilde çalıştırılması için elimizden gelen gayreti sarf ederek sesimizi duyurmaya çalışmıştık ki anlaşılan duyuramamışız. Sizin sorduğunuz soru aslında son durum çok acıklı bir tablo oldu. Ben de bir Gölcük'te depremin merkezinde yaşayan bir depremzede ve bir yer bilimci olarak, bir baba olarak içimiz gerçekten çok acıyor. Yani hayatını kaybetmiş vatandaşlarımızın sayısı hepimizin tahammül sınırlarını aştı. Bir tek tırnağa kıyamazken 43 bin resmi rakamlara göre can kaybımızla karşı karşıya kaldık. Bunlar olmayabilirdi. Bunlara yönelik adımlar, etkin adımlar atılabilirdi. Risk azaltma dediğimiz bir süreç vardı. İRAP adını verdiğimiz illerin risk azaltma süreçleri, planlamaları. Bu konuda yeni yeni adımlar atılmaya başlanmıştı ama yavaş gidiyordu. Bunun daha fazla hızlandırılması gerekiyor.
gerekiyordu. Anlaşılan biz zemini anlayamamışız. Anlaşılan biz o zeminin dinamik parametrelerine uygun yapıları inşa etmemişiz. Anlaşılan biz yapı statiği, yapı dinamiği gibi kavramları göz ardı etmişiz. Anlaşılan biz insan hayatını dikkate almadan piyasanın o vahşi çarkları içerisinde ya da çılgın rantları içerisinde kaybolup gitmişiz. Anlaşılan 17 Ağustos 1999 felaketinden sonra çok çabuk unutmuşuz Türkiye'mizin deprem etkinliğini. Bütün bunlar tabii üst üste gelince karşımıza böyle bir acı bir tablo çıktı. Üzgünüz. Yani bu artık bence her zaman söylediğim bir şey var ama hani yine olacak mı şüphelerim var. İnşallah olur. Temennimiz olur. Biz gene konuşmaya, uyarmaya devam edelim. Bir milat olsun diyelim. Bu konuda çok daha sağlam adımlar atılmalı. Kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm farkındaysanız hanımefendi birçok yerde, her yerde artık bu konuşuluyor. Kentsel dönüşüm ve kentsel yeniden yapılanma konusunda mutlaka adımların atılması lazım. Özellikle yapıların sağlığı izlenerek uzman ekipler tarafından zemin yapılarına da dikkat edilerek bunlarla ilgili yıkım süreçlerinin yerinde güçlendirilebiliyorsa güçlendirme süreçlerinin bir an önce başlaması lazım. Buradan bu depremle bir kez daha Türkiye'mizin deprem etkinliğinin başka ülkelerde olmadığı kadar yüksek olduğu şeyini, bilgisini bir kez daha almış olduk. Bu deprem çok özel bir depremdi. Bu deprem Kahramanmaraş Türkoğlu bölgesinde yaklaşık 500 yıldır biriken elastik deformasyon enerjisinin ne kadar çok büyük enerji biriktirdiğini ve bunun bir ana şokla beraber boşaldıktan sonra başka fay kollarına gerilmeyi transfer ederek orada da yeni bir ana şok meydana getirdiğini ve yetmediğini kalkıp Amanos kolunun güney ucunda işte birkaç gün önce biliyorsunuz 6.4 ile yeni bir güçlü depremle artık buradaki şeyin elastik olarak biriken enerjinin kinetik enerjiye dönüşerek, mekanik enerjiye dönüşerek, faylanmalarla dönüşerek üzerinde biriken enerjiyi boşalttığını ve bunun insanoğlunu buna çok yüksek, büyük sarsıntılarla hissettirdiğini anladık. Sarsıntıların bu kadar etkili bir şekilde hissedilmesi, bu kadar yıkımın meydana gelmesini tabii ki kötü yapı stoğu ve kötü mühendislik hizmetlerine bağlayalım. Tabii ki deprem yönetmeliğine uygun olarak inşa edilmemiş olan binalara bağlayalım ama Bir taraftan da bilimsel bilginin sahaya dokunamadığını, uygulamada sorunlar yaşadığımızı ve denetleme konusunda yine bilimsel ölçütlere uymadığımızı anlamış oluyoruz. Yazık oldu. Yani açıkçası yazık oldu.
Hı hı.
Çünkü bunların üstesinden gelinebilecek adımları biliyorduk ve bununla ilgili de özellikle İRAP sürecinde 81 ilin İRAP raporunda bunlara değinilmişti.
Hı hı.
Eylemlerle ilgili adımlar da yavaş yavaş atılıyordu. Ama bizim biraz böyle yavaş hareket etme gibi bir huyumuz var. Ama deprem öyle olmuyor farkındaysanız. O nedenle kaybettiklerimize izin verirseniz Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Yakınlarını kaybeden vatandaşlarımıza da Allah'tan sabır ve tevekkül diliyorum. Başka şu an için söylenecek bir şey yok maalesef yani.
Hocam biraz İstanbul özelinde değinirsek, İstanbul'a beklenen deprem nasıl olur, nerelere etkiler ve İstanbul gerçekten buna hazır mı? Üsküdar ve Fatih'te en eski yapıların olduğu söyleniyor. Nasıl bir tablo bizi bekler sizce?
İstanbul'un özellikle İstanbul'da yıkıcı bir deprem olacağı konusunda yer bilimcilerin hiçbir şüphesi yok. Bu konuda aslında yer bilimciler birçok konuda yer bilim problemlerinin çözümüyle ilgili bazı kuramsallar, işte teoriler geliştirip birbirleriyle anlaşabildikleri ve anlaşamadıkları konular üzerinde tartışırlar. Yani birebir uyumlu olduğumuz şeyleri pek göremezsiniz. Bu da bilim doğasında var. Ama herkesin hemfikir olduğu, tamamen hemfikir olduğu bir konu var ki İstanbul'da yıkıcı bir deprem olacağı. Çünkü bunu iki sebebe dayandırıyoruz. Bir tanesi Marmara Denizi içerisindeki Kuzey Anadolu Fay Zonu'nun kuzey kolunun alt kolları ki bunlar üç tanedir. Biri Adalar kolu, diğeri Orta Marmara kolu ve diğeri de işte 1912 Tekirdağ depremini üreten Ganos kolu. Bu üç kolun üçü de aktif kollardır ve 1509, 1766 ve 1894 depremlerini üretmiş kollardır. Bunların depremlerin dönüş zamanını tamamladığını ve bu açıdan yıkıcı bir depremin her an olabileceğini söylüyoruz. Bir taraftan da daha belki güçlü bir ispatı bunun Gölcük depremidir. Gölcük depremi sağ yanal atımlı bir faylanma mekanizmasının ortaya çıkardığı deprem sonucunda depreme maruz kaldı. Bu türden faylanmaların bir özelliği varsa ki Doğu Anadolu'da sol yanal mekanizmayla çalıştı ve gerilme transfer edildi. Gölcük'te de sağ yanal mekanizmalı bir faylanma ortaya çıktı ve yine gerilme transfer edildi. Nereden gerilme transfer edildiğini anlıyoruz. Düzce depreminden anlıyoruz. Birkaç ay sonra Gölcük'ün doğusundaki fayın ucundaki o gerilme transferi Düzce'yi etkiledi ve Düzce'de 7.2 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Ama o zaman hani hemen şunu soralım. Tamam, doğu ucunda, faylanmanın doğu ucundaki Düzce depremi meydana geldikten sonra peki faylanmanın batı ucundaki gerilme transferini ne yapacağız? Ne yapacağız onu? Şu anda gerilme yüklenmeye devam ediyor. Hala devam ediyor. Peki bu batı ucundaki acaba fay kolu hangisi? Adalar kolu. Marmara Denizi içerisinden geçen Adalar kolu. Bilirsiniz o bazı yerlerde Prens Adaları, bazı yerlerde Prenses Adaları diye duyarım. Prenses Adaları diyelim. Prenses Adaları'nın güneyinden geçen o Büyükçe Çınarcık Çukurluğu'nun kuzeyini denetleyen uzun bir fay var. Bu fay etkin bir faydır, önemli bir faydır. Bunun özellikle üzerinde durulması gerektiğini söylüyoruz. Başka fay kolları işte Tekirdağ 1912 Ganos fayının meydana getirdiği yıkıcı depremden bu yana da 110 sene geçti. Yani neresinden baksanız bu türden faylanma mekanizmalarından yeniden enerji biriktirilmesi için gerekli olan süre gelmiştir, geçiyor bile. O nedenle bizim hazırlıklı olmamız şarttır. İstanbul'un ilçeleri konusunda tabii özellikle avcılara yine dikkat çekmek lazım. Avcıların zemini bildiğiniz gibi son derece emniyetle taşıma gücü zayıf zemindir. Anadolu yakasında bazı sağlam zeminler var. Daha kuzeye doğru İstanbul'un nispeten daha sağlam zeminleriyle karşılaşıyoruz. Ama kıyı bölgelerimize yaklaştığımızda böyle sağlam zeminler pek gözlenmiyor. Bizim aslında hani haklı olarak soruyorsunuz da bence bunların pek de bir önemi yok yani. Fay nerede hareket edecek, hangi büyüklükte deprem olacak? Haklı sorular, merak ediliyor. Tabii ki doğaldır bunları sormak. Ama biz acaba depreme hazırlıklı bir süreci etkin bir şekilde yönetebilsek bunların bir önemi var mı? Yani dolayısıyla biz eğer 7 büyüklüğünde bir depremi bile karşılayacak türden bir risk planlamasını yapabilirsek o zaman bu depremde, bakın iddialı söylüyorum, tek bir canımızı bile yitirmeyiz. Tek bir canımızı bile yitirmeyiz. Bunun çözümü var. Çözüm bilimsel bilgiden geçer. Umarım bir gün bu bilimsel bilginin hayata dokunabildiğini görebiliriz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
İyi günler.
Kolaylıklar diliyorum. İyi günler.